Hünkârımız iyileşti. Şifa işe yaradı, gözlerini açtı.
Elhamdülillah.
Şükürler olsun.
Dudu Hatun, Dudu Hatun koş. Bütün hareme müjdeyi ver. İşitmeyen kulak kalmasın, çabuk.
Hadi hatun gel benimle çabuk.
Yahu insan suretinde melek diyorum, inanmıyorsunuz bana. Ne kurşun ne hastalık kâr etti, şimdi de eliyle şifa oldu.
Doğru söyledin. Yoksa halimiz perişandı.
Hacı ağa, aha buraya yazıyorum. Bu hatun sarayda oldukça hanedanımızın sırtı yere gelmez, onu da söyleyeyim. Ya bırak, çekil. Sen ne böyle yılışık bir Ademoğlu oldun çıktın?
Hata bende ki. İnsan yerine koydum seni. Yürü git! Haber ver herkese.
Ahmet. Oğlum. Ah, çok şükür.
Mustafa.
Anne ben iyiyim, ateşim de yok.
Allah'ım sana şükürler olsun Mustafa'm. Aslan parçam benim.
Birazdan bu kapı açılacak ve tahtın namzedi ben ilan edileceğim. İşte o kutlu gün gelip çattı kardeşim.
Sen buna kutlu gün mü diyorsun Şahin? Beni hiçe sayarak, ezerek mi çıkacaksın tahta?
Safiye Sultan başka çare bırakmadı kardeşim. Canımı kurtarmak için buna mecburdum.
Destur! Sultan Ahmed Han Hazretleri.
Hünkârım, hoş geldiniz. Safalar getirdiniz. Rabbim sizi devleti aliyenin başından eksik etmesin.
Yüce Padişahımızın fermanı şerefidir. Ben ki yedi iklimin padişahı Sultan Ahmet Han'ım. Herkes işitsin ve bilsin ki şifa buldum, iyileştim. Yüce Allah'ın lütfuyla can bulduğum bu kutlu günde zinhar can almayacağım. Hastalığım boyunca çıkan hadiselere iştirak eden herkesi bağışlıyorum. Hadiselerden zarar gören evlerin ve iş yerlerinin tamirat masrafları hazineden karşılanacaktır. İlaveten ağır suçlar haricinde bilhassa alacak verecek davasından zindanlarda tutulan bütün mahkumların salıverilmesini emrettim. Borçları hazinemden ödenecektir.
Allah vere de hünkârımız intikam ateşiyle yanıp tutuşmasa, ahaliye gösterdiği merhameti bize de gösterse.
Safiye Sultan'a, Şahin Giray'a boyun eğerken aklın neredeydi Hafız Paşa?
Siz de onlar gibi suçlusunuz Müftü Efendi. Şahin Giray'a siz de destek oldunuz.
Size ne demeli Lala Mehmet Paşam? Kendi akrabanızı tahta çıkarmak için neler yaptınız?
Destur! Sultan Ahmet Han Hazretleri!
Batura, duyduğuma göre isyan ateşini körükleyenlerden biri senmişsin.
Bağışlayın hünkârım. Herkes vefat ettiğinizi söyleyince biz nereden bilelim yaşadığınızı?
O gece gözlem Kösem Hatun çıkmış önünüze. Herkesi durdurmuş, hatalarından döndürmüş. Bir kişi haricinde. Sen.
Bilmiyordum hünkârım.
Elindeki tüfeği ateşlemiş, benim gözdemi öldürmeye cüret etmiş.
Bağışlayın kulunuzu hünkârım.
Lala Mehmet Paşa, sen ki vezir-i azamımsın. Dik durman, dizginleri elinde tutman icap ederken sen de diğerlerine uydun.
Hünkârım ben...
Macar serhaddine, ordunun başına gideceksin paşa. Kuyucu Murat Paşa ile konuş, Nemçe kafiriyle devam eden savaşı bir an evvel bitirip döneceksiniz. Akıbetine öyle karar vereceğim. Sofu, Sarıkçı ve Hafız Ahmet Paşa. Sizleri artık divanımda istemiyorum. Hepinizi azlettim. Verdiğim tekaütle ne haliniz varsa görün. Ve Sunullah Efendi. Bilhassa siz hayal kırıklığına uğrattınız beni. Şeyhülislam olarak sözünüze itibar etmeyen yoktur. Ölmediğimi söyleyebilir, bütün bu kargaşaya mani olabilirdiniz.
Ben elimden geleni yaptım hünkârım. Lakin umut yoktu. Ahali isyan etmişti. Ben de devletin bekası için...
Düşmez kalkmaz bir Allah Müftü Efendi. Her hasta olduğumda tahtıma namzet mi çıkaracaksınız?
Hünkârım.
Azledildiniz. Yerinize tekrar Ebülmeyamin Mustafa Efendi'yi tayin ediyorum.
Abi!
Mustafa'm. Ah! Ah, aslan kardeşim benim, dur sana bakayım şöyle. Maşallah, maşallah. İyi olmuşsun. Sıhhatli görünüyorsun.
Sen de. Ama ben çok korktum.
Korkma aslanım. Geçti. Dilrubam. Güzel kardeşim.
Çok şükür sıhhatinize kavuştunuz hünkârım. Sonunda dualarımız kabul oldu. Annem hep yat dinlen diyor. İyiyim diyorum, dinlemiyor. Sen söyle abi, ben artık az bahçeye çıkmak istiyorum.
Validen haklı Mustafa. Üşütürsün, hasta olursun diye korkuyor.
İyileşmenize çok sevindik hünkârım. Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Amin.
Amin.
Abi biliyor musun, ben tahta çıkacaktım. Senin tahtın gibi. Böyle kocaman. Kaftan yapıyorlardı bana ama sonra hasta oldum.
Zira ne vakit dara düşsem sizi buluyorum yanımda Hüdayi Hazretleri. Hızır gibi yetişiyorsunuz imdadımıza.
Her şerde bir hayır vardır derler hünkârım. Böylece hanedanı Âli Osman'ın ne kadar kıymetli olduğunu cümle alem anladı. Siz de dostlarınızı, düşmanlarınızı görmüş oldunuz.
Gördüm Efendi Hazretleri. Rahmetli atam ne güzel söylemiş. Saltanat dediğin ancak bir cihan kavgasıdır.
İsyana katılan ahaliyi, askeri bağışlayıp zararını, ziyanını karşıladınız. Fakirleri doyurup borçlarını ödediniz. Böylece herkes anladı ki nizam-ı alem kanla değil, asıl adaletle kurulur. Merhametle, vicdanla.
Selametle gidin Hüdayi Hazretleri. Sarayımızı şereflendirdiniz. Ruhumuza ferahlık verdiniz. Münasip bir vakitte sizi dergahınızda ziyaret etmek isterim.
Bizi bahtiyar edersiniz sultanım.
Hacı Ağa, Safiye Sultan'ı çağırın gelsin.
Hünkârım. Emredersiniz hünkârım.
Ahmet, aslan torunumuz. Çok şükür seni sıhhatli görmek nasip oldu.
Sizin de maşallahınız var. Kederinizi atlatmışsınız belli ki. Hasta olduğum vakit ne kadar üzüldüğünüzü, kendinizi harap ettiğinizi biliyorum.
Ne işittim bilmiyorum lakin hakkımızda söylenen yalanları tahmin edebiliyoruz. Biz ne yaptıysak devleti âlinin...
Devlet dediğin benim sultanım.
Ve ben nefes aldığım sürece hiç kimse, sultanlarımız dahil hiç kimse benim yerime padişah namzedi seçemez. İrademi hiçe sayamaz.
Bir hadiseyi bin kişiye sorsan herkes başka anlatır. Bizden de dinlemeni.
Sizi haddinden fazla dinledim. Kafi. Eski saraya gönderiyorum sizi. Bir daha zinhar bu saraya adım atamayacaksınız.
Anlamadan dinlemeden nasıl ceza verirsin?
Dua edin. Büyük validemsiniz. Yoksa hiç düşünmem canınızı alırdım.
Hadiselerden mütevellit unutmuş olabilirsin. Lakin bize bir sözümüz vardı. Sözden de öte. Elimizde senin mühürünü taşıyan bir senet var. Culus bahşişini biz ödemiştik. Bunun karşılığında sarayda kalmamıza izin vermiştin.
İşte altınlarınız.
Bu altınlar nasıl?
Azlettiğim paşaların servetine el koydum. Sizin pek sevgili paşalarınız, devleti aliyeden çaldıkları ve halktan aldıkları rüşvetle öyle bir servet yapmışlar ki hazinem tekrar doldu. Şimdi dairenize dönün ve eşyalarınızı toplayın. Çekilebilirsin.
Uğurlar olsun sultanım. Bir ihtiyacınız olursa söyleyin. Malum, gözyaşı sarayında her şey eksiktir. Her şey yarım.
Hala anlayamadın değil mi benli Haseki? Bizim adımız Safiye Sultan. Hiç kimse bizi gözyaşı sarayına gönderemez.
Siz bir bataklığın içindesiniz. Boğazınıza kadar çamura battınız. Çırpındıkça daha çok batacaksınız.
Şu küçük aklından çıkmasın diye söylüyoruz. Gözyaşı sarayına biz değil, sen gideceksin.
Sultanım.
Derhal bana Mahpeyker Hatun'u çağır. Çabuk.
Emredersiniz sultan.
Sultanım, Safiye Sultan'ın yüzünü görmeliydiniz. Vallahi ölsem de gam yemem artık. İçimin yağları eridi. Rabbim dedim içimden, şu bülbülün tüylerinin yolunduğunu da görmeyi nasip et.
Bu daha iyi günleri.
Sultanım, nedir çehrenize gölge düşüren? Söyleyin hacı kulunuz feda olsun.
Validem.
Evladımla yalnız konuşmak istiyorum.
Derviş Paşa'dan gizlim saklım yok. Validem. Söyleyin.
Safiye Sultan. Türlü bahaneyle gitmek istemeyebilir. Dik durmak lazım. Ne yaparsa yapsın, gitmesi şart.
Merak etmeyin validem. Kararım katidir.
Gel.
Sultanım, beni görmek istemişsiniz.
Gel Mahpeyker. Geç şöyle karşımıza.
Kösem Sultanım. Bundan böyle ismim Kösem.
Demek bu ismi seçtin kendine. Âlâ. Nasıl istersen. Kösem. Handan ve Derviş hünkârımızı bize karşı kışkırtmış. Öyle ki torunumuz sürgün kararı almış.
Koskoca Safiye Sultanımıza reva mıdır bu? Olacak şey değil.
Kimsenin kadir kıymet bildiği yok artık Bülbül. Torunumuz yüzümüze bile bakmadı. Bizi dinlemedi bile. Neyse ki dinleyeceği biri var. Kösem.
Ben ne yapabilirim ki sultanım?
Seni bu saraya biz getirdik. Kanatlarımızın altına aldık. En iyi şekilde yetişmen için elimizden gelen her şeyi yaptık ve yapıyoruz. Doğru mu?
Doğru.
Seni herkesten ayrı tuttuk. Sevdik. Kıymet verdik. İnşallah sen de bizim kıymetimizi biliyorsundur.
Elbette sultanım. Sizi tanıyan herkes gibi beni de hayran ettiniz kendinize.
Âlâ. Şimdi sadakatini ve sevgini ispat etmenin vakti geldi. Hünkârımızla konuşacaksın. Ne yap et, bir hatun olarak bütün meziyetlerini kullan. Ve hünkârımızı sürgün kararından vazgeçir. Anladın mı bizi?
Ben anladım sultanım. Lakin sizin anlamadığınız bir şey var. Ben de hünkârımız gibi düşünüyorum. Gitme vaktiniz geldi. Sizin yeriniz Gözyaşı Sarayı.